Yüreğimiz yandı. Konya'daki üniversiteler çok sayıda öğrencisini depremde kaybetti. Selçuk Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi öğrencisi Malili Ömer Traore de iki yıl önce geldiği Konya'da yabancılık çekmemesi için kendisine sahip çıkan okul arkadaşı Adıyamanlı Ahmet Hüsrev Çelik'in depremde hayatını kaybetmesinin üzüntüsünü yaşıyor.
Depremi ilk öğrendiğim anlarda e, tanıdığım deprem, e, depremin bölgelerinde bulunan arkadaşlarımı onlar, onlara ulaşmaya çalıştım. Daha önce yani onlardan haber almaya çalıştım. Daha sonra e, depremin e, ne kadar e, e, kötü şeyler yaptığını gördüm internette. Çok üzü, e, üzücü bir şey olduğunu fark ettim ve üzülmeye, e, üzülmeye başladım.
Malili Traore, ahde vefa duygusuyla depremzedelerin yaralarını sarmak için Büyük Bayram Ortaokulu'nun spor salonunda oluşturulan ev eşyası deposunda ve farklı yardım alanlarında görev alıyor.
Benim de e, bir arkadaşım vardı. Benim e, yeni geldiğimde, üniversiteye yeni geldiğimde o adam beşinci sınıftaydı. İlk geldiğimde bana çok yardımcı oldu ama depremde şey, şey, şehit olmuş. Ona da şu mesaj aktarmak istiyorum, onun ailesine, Hüsrev abinin ailesine. Çok geçmiş olsun diyorum. Gelen yardımları topluyoruz. Gel, geldiği zaman indiriyoruz. Yükleme işlemleri de yapıyoruz. Yani aileler gelip e, ihtiyaçları, ihtiyaçları olan eşyaları seçiyorlar. Biz de onlara yükleme işlerinde yardımcı oluyoruz.